Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda Ark videosu çekiyoruz. Arkadaşlar başlangıç böyle yaptım. Bunu nasıl düzelteceğim? Şöyle düzelteyim abi. Tamam. Arkadaşlar ben bayağı bir kasılıktım. Ondan şu eşyalar gözüküyor şurada. Siz onları boş verin. İlk meyve toplayarak başlayalım. Şöyle toplayalım. Bol bol toplayacağım. Lif lazım. Bayağı topla topla. Ağaç toplayalım da yanımız gidiyor. Tamam, yeter bu kadar. Aa, Argent abi. Ya ben nerede doğdum yine ya? Bug'lı bayağı oyun. Oo, karno var. Bir dakika. Arkadaşlar, hayır, hayır. Yapma, yapma abi, yapma. Ya arkadaşlar, bölüm 1'i çekiyorum. Adamın yaşattığı şeylere bak benim. Abi yapma, abi yapma. Abi sakin ol abi. Siz bu aralardan geçemiyordunuz. Ya senin Argentavis'ini. Ya gideceğim arkadaşlar, pompalıyla kafasına sıkacağım ben bunu. Dayanamıyorum. Ya iki tane var. Durun arkadaşlar. Ya bu hileye girecek ama pompalım falan vardı şurada. Onları alamam. Onları boşaltmak zorundaydım. Konsept bu çünkü de. Geç vallahi geç. Argentavis abi. Abi git abi. Dönecek bana bir koyacak şimdi yine. Arkadaşlar oyuna başlıyorum. Alfa Karno. Ön ayarların hepsi zorda oynuyorum ben bilerek yüksekler şeyler gelsin diye. Yapmayın arkadaşlar, böyle ayıp oluyor. Allah, ayıp ayıp. Arkadaşlar levelim de yüksek benim. Ben kasılıyorum da biraz. Ben oğlum ayıp yani ya. Adam oyuna başlar başlamaz bir rahat bırakmadı. Gidelim de bir taş falan kasalım şuradan. İstesek iki tane metal çıkmaz. Ya arkadaşlar ben konsoldan bir şeyi açık unutmuşum. Herhalde de. Evet durun arkadaşlar. Konsoldan şeyi kapatalım. İstatistikleri.
Zaten şey yapamıyorum. Rahat bir şey yapacağız. Şurada keyif çatacağız. Argentavis saldırıyor. Vallahi bir dakika oyunda kasılamadım. Direkt saldırdılar. Aga bu ne? 2 dakika durun ya abi. Ben de hızlı kasılan biriyim zaten böyle biraz. Şşt, uzak dur sen benden abi. Şşt. Yandan şeyleri açıyorum arkadaşlar. Onlar şey yani hızı falan ayarlıyorum. Kameranın şey güzellerini şöyle. Şşt, şşt. Bu arada arkadaşlar şey case var ya anahtarı. Onlara şey alacağım. Burada ne ölmüş lan? Oo, burada fight çıkmış bir. Daha var mı oğlum bunlarda? Ya ben oraya gitmek istiyorum. Ben burada uzaklaşayım artık ya. Neyim çünkü burada bir sürü Argentavis var. Şunları sileyim ya. Tamam. Gidiyorum. O malzemeler kalsın zaten istemiyorum. Bir daha yaparım. Ya arkadaşlar rahat bırakmadılar. Oyuna başlar başlamaz saldırdılar. Aha sandık.
What magic created the Scarabaeidae gigas?
What gelmiş?
I cannot say.
İnsan level atladı.
What I can say is that this creature is a perfect symbiont for advanced human tribes.
Ya arkadaşlar ilk günde şuraya sığınalım.
Coprophagic, it eats mostly useless waste, feces.
Çünkü öldürecekler bunlar bizi.
It metabolizes this waste into a more refined waste product, along with an oily byproduct.
Durun arkadaşlar base atacağız. İlk gün base günümüz. Arkadaşlar hoparlörü elimi sürtüyorum ya şu ses.
The oily byproduct is chemically the same as the oil found in the oceans around the island.
Diye sesler çıkıyor pışık pışık o. Onları ayarlayamıyorum.
Somehow, Scarabaeidae converts feces into oil.
Ondan şöyle tutacağım telefonu.
If that wasn't reason enough to worship the Scarabaeidae, the refined waste product is almost identical to fertilizer from a compost bin.
Bir konuşmaz mısın abla?
Scarabaeidae makes me think humans have been on the island for a long time.
Kendi sesimi duyuyorum ya.
Why else would a creature evolve to be such a perfect pet?
Arkadaşlar video kalitesi nasıl? Oy.
Most tribes jealously protect their Scarabaeidae, whom are handily tamed with the skilled use of some well-handled feces.
Ya ben ölüm adasında mı doğmuşum ya?
These wondrous little organic biofactories are truly a sustainable, green, eco-friendly source of resources for living off the land.
Ölüm adası da bomboş. Bakayım haritadan ölüm adasıdır. Yok ben oyunun en sonundayım.
Oil becomes gas, which is generator fuel.
Dur.
Fertilizer means crops, which is human fuel. The Scarabaeidae can power all aspects of island life.
Gideyim drop'u alayım bari. Abla bir susacak mısın?
İlla böyle sesi kıstıracak da. Açalım. Geldik. Bakın case'im var. Durun lan, bari set çıkmış diyelim. Ya bacak üstüne. Lan. Almayacaktım. Oğlum ne oluyor dışarıda? Ya arkadaşlar ben buradan gitmem lazım. Ya doğduğum yeri görmüyorsunuz mu? Oyunun en sonunda doğmuşum. Yanlışlıkla. Bende de kafa yok. Arkadaşlar biz sakin sakin bir ismimizi atalım. Atmayın arkadaşlar ya. Rex var da. Ben abi şuradan geçmek istiyorum abi. Abi o beni yiyecek abi. Abi, abi, şş, şş. Abi, Rex abi. Rex abi. Sen beni öldürdün. Abi. Abi yapma abi. Sen Rex'sin değil mi? Ben gideceğim abi. Abi ben gideceğim. Abi. Abi yapma abi. Abi gözünü seveyim gelme. Abi gözünü seveyim gelme. Aa! Ananı. Abi sen. Abi sen kaçıncı çağdan gelmesin? Açarım. Yapma. Konsola girerim. Yapma. <laughs> Dur. Dur abi. Dur. Dur uslu dedim, durdu mu da o? Bence orada. Abi ilk bölümde ne yaşatıyorsunuz? Abi ilk bölüm. Abi ilk bölüm. Abi ilk bölüm ya. Sopam var elimde bir tane. O da zaten hiçbir şey yaramaz. Bak. Ya ben gidiyorum, evime gideceğim, saklanacağım. Doğduğum adaya bak. 3-1 ölüm yer. Bak orada. Görüyorsunuz mu? Rex abi. Tek abi. Abi babasın. Abi teksin abi. Abi tek abi.
Abi mutasyonlu bir de ya. Anneanne. Yapma, yaralanmazlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Abi yapma. Abi yapma. Rex abi bize bir şey yap. Baba abi, baba abi, baba, abi baba. Hayırdır lan sen yine gelmişsin bu bizim çocukların şeyine karışıyorsun anla. Sana hayırdır? Sen hayırdır? Sen babasın, sen kurbansın, tamam kurban. Gel lan artık. Kes çeneni. Kes. Sen hayırdır buranın babası gibi taslıyorsun kendini buraya. Hayırdır da abi dur. Abi dur. Abi dur, o kafanı uzak tut. Gel lan. Gel baban gelsin. Abi, şey senin alfan yok değil mi? Daha üstün yok değil mi burada? Alfa. Nerede lan? Senin müzik girip duruyor araya. Aa! Abi yapma. Abi kurbanın olayım yapma. Abi! Rex'ten kaçma. Port. Pur. Lan orada ne var? Arkaya taviz. Yardım edin. Yardım edin. Siz abi siz bizden misiniz? Şurada reis var bir tane. Siz de o reis gibi olmak istemezsiniz. Drop açılmıyor mu? Şişt, bismillah. Aa ya ne saldırıyor? Ya bu ne ya? Abi! Öleceğim videoda, öleceğim videoda, öleceğim. Yapmayın abi, yapmayın. Abi benim param yok, bir bokum yok, yapma. Abi setimi yediniz.
Ya bir yürü git. Senin abi. Abi canım bir abi. Abi bak kıl payı kaldı. Rex abi. Rex abi. Rex abi. Argentavis abi. Peşimdeki reisleri alsana bir. Öleceğim abi. Pompalı şey getireceğim. Pompalı ne ya? Pompalı ya. Ha abi. Neredesin Rex abi ya? Sana başvurmam lazım. Giga'dan güçlü bu kesin. Argentavis abinin kafası yarılmış. Ya yeter artık, bıktım ya. Koşuyorum 50 saattir. Hop fake. Yüzücü baş vuracağım lan. Gel lan. Gel lan. Parçalamadın lan ben. Ben yürü gittim. Gel, gel. Gel, senin etlerini ayırmak. Ben Suriye. Ben senin kanlarını yemek. Gel. Gel hadi sen kafa kafaya boğuşuyordun ya, gel. Bilmiyorum. Can bırakmadı ya hayvan. Ya elim titriyor. Gelsin. Ben bunu mu yiyeyim? Böyle değil mi? Şu oyunu unuttum. Ha yaralanmaz şey, hayvanlar yaralanmıyor. Abi elim uyuştu. Arkadaşlar bu bölümde bize kötü aslan saldırdı. Sen de bunun kanadı çok iyi ya kartal. Rex'le bir yüz yüze kapışmamız lazım bizim. Rex abi. Ben Rex'i de kaybettim korkudan. Neyse gelmesin zaten. Ben ona küsüm, o bana vurdu. Korkuyorum. Bak her şey şu aşağıya gittiğimde oldu. Gitmeyeceğim oraya o zaman. Ha ben Rex abi buldum. Öldüm. Neyse on beş yap. Rüyama girdi herhalde. Basa yapılacak yer buldum. Arkadaşlar base'imi şunun arasına atarım. Burada beni kimse bulamaz. Hayat orada. Şimdi bir tane şey gelecek.
Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Hayat şaşırdı zaten. Ayağa kalkmıyor. Ben bunu nasıl ayağa kalkacağım? Parmağım oyna. Ya da biz bu yaptırsana biz de. Arkadaşlar bu videoda biraz hile yapmış olalım. Tamam mı? Şunu açıp hemen şuradan çıkalım. Bayağı yedik çünkü. Tamam arkadaşlar, gidiyorum. Bu adayı terk etmenin sırası geldi. Şimdi abi bize bu şey iğnesini batıracak. Ama iğneyi acıtmıyor. Ben bu baltayla neler kestim farkında mısınız? Tekrar ne tekrar o neydi? Aynı bana kötü şeyler yaşatmamaz. 184 canım kalmış 1000 candan. O ne ya? Raptor değil mi o? Raptor abi. Abileri burada. Abi yapma ya. Ne yapıyorsun? Senin ben kafana tüküreyim. Kafana tüküreyim. Yapma diyorum. Vurmayın ya, yapmayın bir. Ya bir dur artık kral. Ben senin kafana... Allah arkadaşlar. Ah. Ben kasılayım video arkasında, öyle yapalım ya. Böyle olmayacak. Video arkasında ben buraya bir dinozor kapısı atarım. Oraya metal ev, oraya tek ev yaparım da. Allah'tan bu açık diyorduk. Bunu da kapattılar. Ya arkadaşlar ben şurayı açma komutum var bir tane. Dur onu açayım. Tamam. Orası çünkü açık olmazsa oyunun benim şey laglı oluyor. Ya bura niye açılmıyor? Bug'a mı girdik? Durun arkadaşlar, benim oyun böyle yapmak lazım herhalde. Ya tövbe estağfurullah, ben niye kokuyorum ya? Durun pardon, yanlış. İyi level atladım.
Heh. Tamam. Tutmuyor. Neyse. Arkadaşlar ben bunu renkli yapma komutu buldum. Bakın. Şunu renkli yapacağım. Abi gitme abi. Zaten senin kaynaklarını renkli yapmışım ben. Dur. Happy tap. Taberi tap tap dur. Ya bir dur. Ne yapıyorsun? Yapmıyorum sana renklendirme. Küstüm. Ya arkadaşlar bak. Ya abi bir rahat bırakın. Öldürüp duruyorsunuz. Bronto geldi. Bronto. Bronto'ya ölme şansım kadar. Bir dakika. Dodo abi sana yapabilir miyim? Dodo mutasyon yapacağım. Dodo abi. Yapacağım oğlum sana. Olmuyor. Oğlum Bronto sen niye kaçmıyorsun lan? Senin kafana vuracağım, vuracağım, vuracağım. Ne lan? Hayır. Komut çalışmıyor hocam. Hocam komutlarım çalışmıyor hocam. Aa yaptım. Ne yapıyorum oğlum ben? Arkadaşlar kasılalım diyorum. Kasılamıyoruz. Bu video olmadı gibi biraz. Hadi hayvan sen benim olacaksın gel. Gel buraya. Kaçma başla. Bayılttım. Oo, arkadaşlar kaç level? 6 olsun. Dip. Dilo. Canım Dilo. Yeni Dilo'muz var. Oğlum üret. Bu bize lazım. O da be. Canım çekti mi? Yediğim yemekler. Öyle bir dodo buldum. Yürü gel Dilo artık benimsin kanka. Çok acıkmışsın lan sen. Üstüne zıplayayım da ölsün. Bir tane daha yese benim olacak. Yemek ye oğlum. İsmi 100 level olsun.
1 milyon mu? Gel aşkı Tom. Senin için Bronto keseceğiz, tamam mı? Hatta senin üstüne şunu bir denemek istiyor. Tamam aferin, gel. Koş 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 koş. Sen benden hızlısın diye duydum. Yok, yavaşsın. Saldırı dedim. Artık Dodo keseceğiz hayvanı. Gel Dodo keselim. Acıkmışsın görünüyor. Gel Dodo keseceğiz Dodo. Ya Dodo keseceğiz, gel gel. Hayır. Sen katilsin. Sen pisliksin. Yaptırdı ya. Hayvan çarpıldı havada. Oğlum kâra girdik lan hayvanın. Pislik. Cici hayvanım öldü. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kasılamadım. Video arkasında ben kasılıp size iyi şeyler sunacağım. Hadi bay bay. Görüşürüz.